Ben kendim harcayarak bizim şirketi deviremem yani.
Onu soruyorum.
Tabii ki şuursuz paralar harcamıyorum ama şu dünyanın adamı değilim ben. Aa, param var, hadi gömeyim, param var, gideyim şurada bir yatırım yapayım, arsa alayım, orada bir arsa daha alayım. Hani var ya zamanda yapmış dedelerimizden, arsa, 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 arsa. Ben o değilim. Ben kullanmadığım evi almam, kullanmadığım arabayı almam, gösteriş için bir şey almam. Ben hızlı tekne seviyorum, e, sevdiğim için alıyorum, hava atmak için almıyorum.
Allah olmayanlara da versin diyeyim. Allah da <laughs> Allah'ım olmayanlara da nasip eyle.
Hayır ya bu...
Eskiden insanlar daha çok bunlara yatırım yapıyordu.
Evet.
Peki senin bu yaptığın bir trend mi? Yoksa senin kendi aklın mı? Senin yaşama zevkin mi?
Hayır, hiç trend bilen değil. Diyelim o dışarı otellerde kalmaktan. Artı otelin içine biz eğlence merkezinden tenis kortu, futbol sahası gibi bütün her şeyi de koyarak çalışanlarımızın hayatını güzelleştirme amacımız.
Ya muhteşem.
İçine havuz da koyup Dominik'tekiler havuzuna girsin, kafesinde takılsın, ondan sonra güzel bir ortam olsun, geceleri partiler olsun, arada haftada bir iki eğlence olsun gibi bir dünya kuruyorum orada. Hepsi bizim işler.
İşlerini yapmak için.
Evet, hepsi.
İki tane de çocuk büyütüyor.
Evet maşallah ama eşi de çok destek oluyor sağ olsun.
Eşi de destek oluyor.
Aynı zamanda o da benden öğrendiği çok güzel bir şey var. Nefes aldığı an kendisini bir yere atıyor abi. Bak sistem ne olacak biliyor musun?
<laughs>
Şimdi hayvan gibi çalışıyorsun ya.
Estağfurullah.
Bu kadar çalıştıktan sonra kendi dünyandan taviz veriyorsan niye çalışıyorsun? Toplamda on üç on dört kişi bir araya geldik. Survivor toplantısıydı mesela.
Sonra kaç doyanık.
Dün Survivor seçmesi yaptık. on ikide başladık gece. ikide bitti. ikide toplantıya başladık.